Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oyunu oynuyoruz arkadaşlar. 2 1 hemen yeni şeyimiz başlıyor. Oyun sona erdi. Bu 3 kişi kaçtı. 6 oyuncu bulunmuş. <clears throat> Bakalım hangi harita gelecek. Mutfak, mutfak. Mutfak geldi. Allah'ım inşallah ben seçilmem ya ilk turdan. Ertuğrul. Ertuğrul seçildi. Şanslıyım. Evet arkadaşlar, hemen koşacağız. Koş koş. Bye. Tamam. Buradan direkt atla hocam. Buradan buraya geldik. O gelirse direkt şuraya falan atlarız herhalde. De. Dur bakalım. Hemen şurada durmaya çalışacağım. Bakın. Şu sapı. Aa, düştüm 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 ya. Aa, düştüm. Ay, saklamam gerekiyor. Ya abi ya, keşke orada dursaydım. Dur, izle diyelim. Şuradan izleyelim arkadaşlar. Hemen buraya gelirse zaten. Buraya doğru gelirse direkt kaçarım. Bakalım, aha gidiyor. Ben şu dolaptayım. Tabii siz göremiyorsunuz. Elimle gösteriyorum ben ama siz benim elimi görmüyorsunuz. Aşağı indi. Ben hala oradayım. <clears throat> Abi gitsin ya. Bak bak, orada biri var. Hadi git oraya. Ben de burada kaldım. Bakalım nerede. Tam gidiyor gidiyor, görmez görmez beni. Şuradan şuraya. Şuradan buraya atladık. Şunlardan sanki birine basınca şey oluyorduk. Neydi ya? Yere kaçıyor muyduk, ışınlanamıyorduk. Şu an yok kimse görünürde. Nerede? Oho, ben de çok uzak arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Şunu al.
Şimdi ben ne yapacağım? Buraya saklanayım mı? Ama burası da çok ortada ya. Bakalım nerede? Evet, şu an ben onun arkasındayım. Uf. Geliyor lan. Arkadaşlar geliyor. Vallahi geliyor. Benim kaçmam lazım arkadaşlar. Vallahi orada. Oradan da yukarı zıplamaya çalışıyor. Beni görmedi hala. 1.40 saniye kaldı. Aşağı atladı. <clears throat> Gidiyor. Ben de aşağı atlasam mı? Dur şuradan hemen koşmaya çalışacağım. İnşallah beni görmez. Ay çok heyecanlı arkadaşlar. Koş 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 koş. Görünürde hala yok arkadaşlar. Bye. Şuradan atla. Heh. Geldim. Aa Ahmet. Aa, zaten bu seçilen değil mi? Arkadaşlar bu seçilmedi mi? Arkadaşlar sizden ricam bir videonun sonuna gidip aman videonun sonuna diyorum, başına gidip arkadaşlar kim seçilmiş diye bakar mısınız? Oğlum bu değil mi? Arkadaşlar bunun olması gerekiyor. Bir hata var arkadaşlar, hemen videonun sonuna gidin, ben de gideceğim bakacağım. Video yayınlandıktan sonra bakacağım. Neredeymiş? Oho, nerede ta? Bye. Arada bir şey yok, tamam. Şunu alalım. 5 saniye kala şuradan aşağı atlayacağım arkadaşlar. Tam şuradan. Aa atladım. Aa, aa şansıma bakın arkadaşlar. Nerede durdum, çok şanslıyım. Aha gamer. Aa bak Ertuğrul Özgür. Arkadaşlar daha demin gördüğümüz. Neyse. Vallahi <clears throat> hile yapıyorlar hocam ya. Dükkan. Dükkan o, dükkan o, dükkan o.
Allah'ım ben olmayayım ya. Ama yine adam aynı adam oldu. Ertuğrul. Hadi dedim ki arkadaşlar Ahmet'miş. Tamam. Arkadaşlar hemen şuraya koşacağım. Tam şurada şey var ya onun içine. <clears throat> Buraya mı koysam buraya mı? Fark etmez ama yani. Buradaki daha zor. O yüzden oraya koş. Orası daha kolay. Ama yani buradan mı yukarı çıkılmıyor diye biliyorum ama. Yok yok çıkılıyor. Ama orası olmaz hadi. Haydi ya. Tamam geldim şuraya. Şuradan geç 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 geç. Arkadaşlar sesim gitti ya. Oo arkadaşlar ta o nerede? Beni bulması imkansız. Tuvaletim geldi ya. <laughs> Videodan sonra hemen tuvalete koşacağım. Ama biri ebelendi. Sohbeti gizli. Dedik. Yukarı ışınlandı. Burada herkes biliyor diye arkadaşlar oraya çıkmıyor. Herkes biliyor çünkü. Gerçi benim saklandığım yeri de herkes biliyor, çok fazla bakmıyorlar. Oraya çok fazla bakıyor arkadaşlar. Noni kim? Noni. Daha 3 dakika var. Bu kız da beceriksiz ha, çıkamaz şeye. Ne yapıyorsun be ya? Hadi abla. Burada kimse yok. <clears throat> 4 kişi var arkadaşlar. 2 kişi bulunmuş. Yani ben çok rahatım. Hatta burada ileri çıkıp izleyebilirim ama yok. Çünkü burada yani. Aha görecek beni ya. Kaç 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 kaç. Oraya doğru, benim oraya doğru geliyordu.
Gözükmüyor şu an ortalıkta. Allah. Videoyu kapatıyordum. Geliyor. Ay yine yukarı gir. Aha biri var orada. Ama yani o oraya gelse atlar aşağı. Geliyor. Gidiyor. Ve yakında atladı. Oğlum sen de atlasana peşinden. Deli misin sen? Bak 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 arkadaşlar, yerde geziniyor bak. Yukarı atladı. Yapamadı. Aha. Aha. Arkadaşlar Bacon'ı görmedi. İki tanem de. Aha gördü, geliyor. Bir tanesi Bacon değil galiba. Ha. Şu an kovalamadığı yanında bir tane daha var arkadaşlar. O da kız Bacon. Bu erkek Bacon. Evet, bunu ebeledim. Ondan sonra iki kişi kalıyoruz. Aha. Ama oho, o kız Bacon'ı yakalayamaz ha. Nereye kaçtığını göremedi çünkü. Aa, arkasına mı geçti acaba? Orada yok, orada yok. Aa, buradaymış da. Buradaymış. Aha kaçtı. Aha. Arkadaşlar iki kişi, bir tanesi benim. Aa, bakar mısınız gülüşe? Ne kadar güzel gülüyor. Nerede ta? 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7. Oho, nerede bu? Ben aşağı atlıyorum. Adam 5 saniye kaldı. Dırı. Kazandım. Evet arkadaşlar, kazandık. Ertuğrul Özgümüş. Arkadaşlar bu videonun da bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.